Arkadaşlar ben sanki ben ben bence yani kaybol kayboldum, annemi annemler falan hiç bula, hiç bulamıyorum yani böyle bir sürü odalar bul, bir sürü böyle odalar buluyorum. Yani o odalarda sürekli böyle oyuncaklar var. Ne bileyim. Annemi bulmam lazım. Yani annem veya babam ikisinden birini bulmam lazım. Hani her yere bakıyorum. Hiç bulamıyorum. Her yere baktım. Her yere baktım da böyle tüyler var bir sürü. Bakmadım yer kalmadı IKEA'da. Yani bildiğiniz kayboldum. Burada acil çıkış diye bir oda var. Ama kilitli, ne güzel. Açılmıyordu. Yok açılmıyor, kilitli. Yere baktım. Yok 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 yok. Nereye bakacağım ben? Yok. Bakmadım yer kalmadı. Yok. Hiçbir yerde yok. Nereye gitsem yok yok yok.
Ikea'ya geldik. Ömer Kayra yorgun. Ali Uras sen nasılsın? Arabada uyuduk biraz. Kendimize geldik. Bakalım. Ömer uyuma anneciğim, ayakta uyuyorsun. <laughs> Ömer Kayra ayakta uyuyor arkadaşlar. Ali senin uykun var mı? Ali'nin de uykusu var. Yürüyen merdivende uyumaz anneciğim, düşersin bak. Ali Uras. O kadar yorgunuz. Şimdi hemen bir yemek yiyelim önce.
Şıraktım bak.
Ikea'dayız Ali Uras. O kafandaki de ne öyle?
Maymun.
Maymunla ve aslanla beraber. Ömer Kayra da bakıyor.
Aha anne bundan istiyorum.
Anne ben panel
Buldum anne.
Bütün peluşları sevdik arkadaşlar.
alacağım. Anne köpek balığına bakın.
Ayı buldum.
Ne yapıyorsun o kadar çok Ali Uras?
Evet ayı buldum.
Ali çıldırdı. Ali Uras çıldırdı.
Nerede buldun?
Ömer Kayra sadece peluş istiyor. Ali Uras bütün peluşları almak istiyor. Bu kadar bütün peluşlar alınmaz ki ama.
Anne.
Bence alınır. Kaç peluş var sende?
Anne kafası yok.
Ne olmuş ona?
Boynu boş.
<laughs>
Boynu yok anne ya. Kafaya bak.
Kafa gitmiş. Aha babanız da geldi.
Kafa gidiş.
Geldi, bu içi boş.
İçi boş onun Muratçığım. Boş ayı.
Ha? Hayır, onunki boş, boş.
Onun içi boş olmaz diyor baban.
Ben istemiyorum.
O kadar çok peluş var ki ve çok kalabalık arkadaşlar.
Ben bunu istiyorum.
Hera mı?
Evet.
Hera'nın büyük versiyonu. Yatağına koyarız, arkadaşların gelince şaşırır.
Yılan istemiyoruz tabii ki, şakaydı. Ne alalım Muratcığım?
Bilmiyorum ki. Ali ne istiyordu? Dinozor istiyordu. Maymun maymun.
Dinozor, maymun. Ali Uras nerede bu arada? Ah! Ali Uras yok.
Nerede?
Bir dakika, Ali Uras yok. Ömer Kayra kardeşin nereye gitti şimdi, buradaydı?
Yani.
O kadar kalabalık ki.
Burada, burada yok. Oyuncak alanı bir tarafa mı gitti?
Ali Uras'ı kaybettik.
Ay anne yemek yeri orada.
Yemek yerine mi gitti yoksa? Ali Uras! Nereye gitti bu çocuk? Yemek yerine mi gitti? O kadar kalabalık ki. İnsanlar burada yemek yiyor. O kadar çok kalabalık ki. Menülere bakalım. Ömer Kayra'ya İsveç köftesi alacağım. Ama bu kalabalıkta Ali Uras'ı kaybettim. Aa, Muratçığımı da kaybettim. Muratçığım? Aa, oradalar. Muratçığım! Ömer Kayra, Ali Uras. Ay, Ali Uras yok.
Anne Hera.
Sen her gördüğünü her zannetme.
Gerçekten Ali Uras yok.
Yemek yeme yerine baktın mı?
Baktım yok. Ali Uras neredesin? Nereye gitti bir baksana Murat. Murat gerçekten yok.
Üstüne gri bir şey giydirmişti.
Evet, gri tişörtü vardı, bir baksana.
Ömer.
Ömer sen şu aslanı bırak. Aslanı kardeşin gitti. Peluş oyuncak derdine düşme.
Aa, anne orada İsviçre sonu orada olabilir mi?
Bilmiyorum nereye gitti Ömer.
Bak geç geç.
Çabuk hadi. Ömer kardeşini bul, gel buraya. Bu kalabalıkta nereye gitti bu çocuk? Ay! Ali Uras sen neredesin?
Bu adam almış.
Sepet aramaya gitmiş.
Evet.
Alışveriş.
Ben bunu istiyorum.
Aa, gel buraya Ali Uras. Yanıma gel çabuk.
Bir tane daha sepet alayım mı?
Yok gel, o, yeter o kadar.
On.
Gel. Anneciğim alışveriş sepeti için az kalsın kaybolacaktın ya bu kalabalıkta.
Anne şu taraftaydı.
Gel. Gel böyle gel. Gel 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 gel.
Sepet ya.
Ama ben seni çok aradım. Maymun oluyorsun. Kaç tane maymun alacaksın? İki tane yeter. Bir abine bir sana.
Üç tane.
Anneciğim üç tane maymun fazla olmaz mı sence?
Yok.
Tamam babana soralım o zaman.
Yok ya. Bir tane var.
Bence üç tane, bir tane yeter evet. Üç tane fazla. Başka? Ömer Kayra sen ne aldın?
Anne ben köpek balığı aldım. Hem de e, Megalodon aldım hatta en büyüğünü.
Ali Uras neredeymiş biliyor musun? Şu sarı sepeti almak için uğraşmış. Ömer de onu alıyor.
Ama ben bunu anne. Bak anne kuyruğu da var.
O da çok güzel. Ali hala maymununu seçemedi. Hadi al.
Hangi maymun olsun ya? Haritayı arıyor. Hangi?
Hadi seç bir tane. Maymununu al ve gel anneciğim artık.
Bekle.
Koy maymununu sepete.
Hangi maymun?
Hadi.
Ali Uras bak bugün burada kaybolacağız. Hafta sonu geldik ve bugün burası çok kalabalık. Ben şu an bunaldım gerçekten.
Kaç hafta Ben sana hafta içi vereyim dedim.
Hafta içi gelsek böyle olmazdı gerçekten.
Ben sana dedim ama.
Geçemiyoruz baksana o insan seli. Bu ne böyle ya? Öf.
Anne bak Ali hepsi bizi.
Ondan var evde.
Bak.
Aa baban çok güzel bir şey bulmuş. Ali Uras bak. Kayra bak gel.
Anne bu sayısı.
Çok güzel.
Anne bak çok tatlı değil mi?
Aa bu da versin.
Ali Uras seçiyor. Bence babanınki de çok güzel. Uzay değil mi o? Uzay oyuncağı gibi. Neymiş? Yu- Ee, Afton, Afton Sparn.
Uzaylı.
Uzaylı.
Ay çok güzel.
Çok güzel. Bence çok güzel.
Ali ne yapıyorsun? Ya yok o kadar olmaz o. O kadar yok. O kadar. Ali bir herkese bir tane.
Ali bütün peluşları koyuyor. Ömerciğim.
Ha?
Ya Ali.
Kalp. O da güzelmiş. Aa bak aslında olabilir.
Ali Uras. Ali Uras.
Ali kalp de güzel.
Bir bırak oğlum Ali Uras var. Oğlum bir tane alacağız. Bir tane Ali Uras.
Oo bir tane.
Seni tokatlıyorum. Anne.
O zaman yanındaki maymun
Hem de kardinali.
Hadi.
Sulat.
Bence buradan çıkalım. Ali Uras kendisini kaybetti. Her şeyi almak istiyor.
Ay bak.
Kalp de güzel. Alacaklarımızı alalım ve buradan çıkalım. Çok kalabalık.
Aynen.
Tamam ikisini aldık hadi. Hadi gelin bakalım.
Ben bu ikisini karar verdim.
Çok kalabalık. Şimdi yemek sırası bekleyeceğiz.
Ay çok tontiş.
Evet. Ömer Kayra gitti bile. Ömer köpek balığını aldı. Hadi gel. Şuradan içeri giriyoruz. Çocuklara İsveç köftesi alalım.
Ne alacaksın? Tamam. Ömer Kaya, İsveç köftesi yiyor musun?
Yerim ya.
Ali Uras sen yiyecek misin köfte?
Ali sen?
İsveç köftesi.
Ne yiyecek o?
Ali yemeyecekmiş. Ömer Kayra'nın karnı aç. Sadece Ömer Kayra'yı alalım o zaman.
Tamam. Bak köfte nasıl bir şey var?
Ben görmüyorum. E, eski ucuzluydu.
Ya Ali sen istiyor musun misket köfte gibi? Sen ne yiyeceğim şey yiyecek misin?
Yok.
Ali biraz evden tok geldi ya istemiyor. O sonra yer o zaman. O birazdan yer. Şimdi Ömer aç ya Ömer yesin.
Babamın sade patates var.
Sabah patates yedi o.
Bak anne bisküvi halinde.
Evet. Hadi gidip alalım gelelim.
Ya bu oyuncakları da oyuncakları daha satar mı?
Ama bir masa bulalım. Hadi boş masa bulalım. Alırız. Aşağıda önce yemek yiyelim. Bir boş masa bulursak on numara. Ömer boş masa bul. Arkadaşlar yemekler yendi. Ali Uras karnın doydu mu? Doydu. Bayağı bir şeyleri yedik.
Başta yemeyecektim ama sonra çok acıktım.
Muratçım karnımızı doyurduk. Aslında biz yemeyecektik ama dayanamadık.
Sonra ben ilk başta yemeyecektim ama sonra çok acıktım.
Sonra çok acıktığını hissetmiş. Gidiyoruz şimdi alışverişimizi tamamlamaya.
Ömer Kayra köfte yedi. Ali Uras sen ne yedin?
Biftek.
Büftek güzel miydi? Beğendin mi? Arkadaşların gelince yesin mi?
Güzel ama bir tık az. Yani suyu azdı.
Evet, biraz kuru buldu Ali Uras.
Dur bir.
Oh, Ali Uras'ın uykusu gelmiş arkadaşlar.
Ali ders çalışma masana bak.
Yemeğini de yedi.
Ali ders çalışma masana bak.
Tabii karnı doydu, uykusu geldi.
Ali'nin Ali'nin. Ben bana göre değil. Ali gel.
Burası tam bir genç odası bence. Ali beğendin mi yatağını?
Gel bak ders çalışma masana.
Çok.
Bence de çok güzel.
Ders çalışma masana bak.
Ya anne niye odamın başına?
Oo, avizesi de güzelmiş.
Ders çalışma masana güzel mi?
Anne yedi bin lira ama.
Bak bakalım sana göre mi? Güzel. Ömer Kayra uyku mu geldi?
Aa, ben size bir baksana annem de çıkıyor.
Emine.
Evet, ama bu sana göre değil. Evet. Ali Uras bu tam sana göre.
Ha Ali Emine ben sana bundan diyordum işte.
Asmalık değil mi?
Çantasını atacak yere bırakmayacak.
Okuldan geldiğinde montunu çantasını oraya asacak.
Çantanı hepsini atacak.
Bence olur. Şimdi bir şey söyleyeceğim size. Ali Uras bugün burası çok kalabalık. Yanımızdan ayrılmıyorsun, tamam mı?
Tamam Ömer Kayra sen de. Ali Uras bana annene bak.
Sen de. Bakın o kadar çok kalabalık ki.
An annene bak. Şey ayrılmıyorsun buradan bir yere.
Kaybo- kayboluruz, kaybolursun anneciğim. Birbirimizi kaybetmeyelim o yüzden.
Abi çünkü bende var.
Evet. Hadi şimdi kalabalığa doğru karışıyoruz.
Hadi.
Ali babanın yanından ayrılma, gel. Alın bakalım alışveriş sepetimizi. Ali Uras maymunla uzay oyuncağını aldı.
Anne bu demin zor diyor.
O, o, hmm.
Anne ben bir de ben, ben bir şey daha söyleyeyim mi?
Ali Uras maymunla uzay peluşunu aldı.
Almak istemedim. Uzaylı. Aa benim benim yaşam buldum.
Uzaylı. O da güzelmiş.
Ha.
Yazın için, yazın için güzel sinekten koruyorum.
Evet. Bayağı iyiymiş. O da güzel.
Bak cam mı su mu?
Ha.
Beğendiniz mi?
Tamam.
Cam mı su mu?
Bayağı iyiymiş değil mi? <laughs>
Aynen.
Cam mı su mu?
Ben
Oğlum kapalı o, kapalı şey değil.
bizim insanlarımız
Tuvalet mi var sanıyorsun? İçinde bir şey yok yani. Rahat olun.
hali girdi.
Ali ne yapıyorsun?
Ben de edeceğim.
Ay yıkanmıyorum, çıkın şuradan.
Ne yapacağız çocuklar? Eve böyle küvet mi alalım diyorsunuz?
Vallahi yıkanıyorum ya.
Bence de.
Ali burada mı yıkanacak mısın?
Anne baksana asıl ayakları var anne bak. Anne asıl ayaklıkları var.
Evet, değişikmiş. Murat'cığım bu IKEA gezisi bizi yoruyor.
Anne
IKEA çok büyük ve yoruluyoruz arkadaşlar.
Evet, kalkamıyorum.
Gerçekten bu IKEA bizi yoruyor bugün.
kimse de bir tutalım değil mi?
Bak buraya bir de bebek beşiği koymuşlar. Çok güzel.
Anne bileğe bak.
Evet, arkasında da öyle tasarım yapmışlar. Çok güzel.
Dursana şuraya be.
Rahat mı?
Dön arkana. Dur. Hayır bekle.
Ha, bayağı rahat. Çocuklar. Çocuklar çok yoruldu.
Dur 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 anne izle.
Ali Uras çok yoruldu.
Anne izle izle.
Çok mu yoruldunuz?
Şunlar şunlar.
Aa!
Yeter. Bence.
Ya ben kitap okuyorum. Ben çok zeki.
Şimdi nereye doğru gidiyoruz? Buradan alacak bir şeyimiz yok. Hadi gelin bakalım şimdi. Hani abin nerede? Baban hala gardıroba bakıyor.
Buradayım mama çiğko. Buradayım anne.
Hadi yine kalabalığa karışıyoruz hadi.
Ben çok zeki bir insanım.
Peşimden gel, kaybolma Ali. Hadi gidiyorum ben.
Arkadaşlar ben sanki ben ben bence yani kaybol kayboldum annemi annemler falan hiç bula hiç bulamıyorum yani böyle bir sürü odalar bul bir sürü böyle odalar buluyorum. Yani o odalarda sürekli böyle oyuncaklar var. Ne bileyim. Annemi bulmam lazım. Yani annem veya babamın ikisinden birini bulmam lazım. Hani her yere bakıyorum. Hiç bulamıyorum. Her yere baktım. Her yere baktım da böyle tüyler var bir sürü. Bakmadım yer kalmadı iki ada.
Aa, neredeler? Gel hadi gel. Çabuk Ali Uras'ı bulalım önce. İnşallah babanla beraberdir.
Buradadır ya. Hadi gel hemen.
İnşallah babanla beraberlerdir.
Ben vallahi.
Neredeler? Ali Uras.
Annesi buraya diyorlar galiba.
Buradalar mı?
Anne şurada bakmışlardı.
Bakayım. Bunlar değil. Bunlar başkaları. Ali Uras. Ali Uras burada mısın?
Anne a,
Burada da değil. Ali Uras. Burada da yok.
anne.
Ay bu yatak da güzelmiş ama şimdi Ali yok. Ali Uras yok.
Ya anne bağımlı sıkıntı olacağım da.
Ali Uras. Biraz hızlı olalım Ömer bak.
Anne anne. Ay çok kalabalık. Anne kaybolmuş olabilir eskiden.
Kaybolmasın ya.
Anne ben oyun alanı. Anne
Çok var. Ali Uras neredesin? Aa. Ömer çabuk, bir de seni kaybetmeyeyim, gel buraya. Nereye gitti bu çocuk? Ömer farkında mısın? Hiçbir alanda yok.
Anne oyun alanındadır bence. Oyun alanı falan var mı burada oynayacak istiyorsun?
Biz ne taraftan geldik?
Buradan geldik.
İnşallah babanla beraberdir. O zaman böyle gidip. Ömer koş. Ömer koş, biraz hızlı git. Hızlı git biraz.
Yani bildiğiniz kayboldum. Burada acil çıkış diye bir oda var. Ama kilitli, ne güzel. Açılmıyor. Yok açılmıyor, kilitli.
Nereye baktım? Yok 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 yok. Nereye bakacağım ben? Yok. Bakmadığım yer kalmadı. Yok. Hiçbir yerde yok. Nereye gitsem yok yok yok.
O kadar kalabalık ki bugün burası bizim şansımıza. Normalde bu kadar kalabalık olmaz. Şu an çok kalabalık ve bulamıyorum. Şu an bir tık sinirlenmeye başlıyorum açıkçası. Ömer arkamdan gel, sen kaybolma. Nerede bu çocuk ya? Ali Uras. Burada mısın? Ali Uras. Ali Uras. Burada mısın? Aa, bir tık sinirleneceğim artık. Nerede bu çocuk ya?
Bir sürü oda buluyorum. Arkadaşlar annemi arıyorum arıyorum onu açamıyorum. Yani hiç, hiçbir yerde yok. Nereye baksam hiç bulamıyorum. Şuradan devam edelim.
Nerede bu çocuk ya? Bekliyorum. İlla ki bu taraftan bir yerden gelecek diye umuyorum. Çıkış bu tarafta arkadaşlar.
Anne, anne nerede?
Nerede Ali?
Anne!
Ne yapıyorsun sen? Neredesin anneciğim?
Sizi arıyorum.
Çok korktum. Bizi arıyordun. Biz de seni arıyorduk anneciğim. Ali Uras gözümün önünden ayrılma, koşma.
Babamı arıyoruz.
Şimdi de babanı bulalım. Baban nerede acaba?
Anne.
Arkadaşlar çıkışa doğru geldik. Ali Uras'ı da bulduk çok şükür. Şimdi Muratçım'ı arıyoruz. Çıkıştayız. Gelin. Ömer Kayra çok yoruldun değil mi? O kadar kalabalık ki. Nasıl baksanıza. Muratçım tabii. Muratçım.
Anne bitti.
Muratçım'a bakar mısınız nerede? Muratçım biz birbirimizi kaybettik. Biz rahat bir yarım saat Ali Uras'ı aradık. Sen ne yapıyorsun?
Ben de sizi, ben de sizi kaybettim.
Tabii sen burada kesin böyle oturuyorsun. Keyfine bakıyorsun değil mi?
Yok ben kaybettim böyle yürü yürüye geldim bir baktım buradayım.
He.
Dedim bundan sonra benim arkamdan gelir dedim. Böyle ha burada böyle oturup.
Nasıl olsa çıkışa gelir dedi. Hiç rahatını bozmadın. Hiç keyfini bozmadın.
Aynen. Aynen.
Hiç panik yapmadın. Nasıl olsa çocuklarla Emine dedin ilgilenir dedin değil mi?
Yo. Evet. Evet.
Sen yine keyfine baktın.
İşte ben sizi geçip gitmişim. Bir daha geri gelmeyeyim, yürümeyeyim dedim o kadar.
Gördün mü anneciğim? Babam burada oturuyor. Biz birbirimizi kaybediyoruz.
Nasıl kim kim kaybediyor?
Ali benim telefonumu aldı. Yataklara bakıyorduk.
He.
Sen de bakıyordun. Sen ne ara buraya geldin onu hiç anlamadım.
Ben öyle yürüdüm.
He, he, tabii. Biraz işine geldi ama neyse.
Nasıl işime gelecek?
Neyse.
Kim kayboldu?
Bu iki, bu iki macerası burada bitsin bence.
Bence bilsin.
Evet. Kim kayboldu? Ali Uras kayboldu.
Nasıl Ali Uras kayboldu?
Evet.
Ali Uras? Sen nereye kayboldun?
Ali Uras kayboldu sen burada otururken.
Ben yatakta. Annem yatak, abi, abim, annem bir, bir de ben yatak bakıyorduk. Ben çok uzakta çok güzel bir yatak görmüştüm. Oraya gidiyordum.
Oraya gidiyordu. Başka bir yatak görmüş.
Evet.
Kendisini alacağız ya. Giderken kaptırıp gitmiş. Telefonla beni arıyor.
He.
Ben de Ali Uras'ı arıyorum Ömer'le beraber.
Ben de sizi bekliyorum burada.
Sen de burada bizi bekliyorsun.
İyi o zaman.
Neyse Allah'tan arkadaşlar.
He, buluştuk.
Bütün aile buluştu.
İyi o zaman.
Şimdi gidelim şu aldıklarımızın parasını ödeyelim.
Hadi gidelim.
Hadi sonra alt kata inelim.
Minnoş
Tamam hadi.
Evet arkadaşlar, kendinize
uzaylı.
Hadi görüşürüz.
iyi bakın. Görüşürüz. Kanalımıza abone olup yorum yapmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Takipte kalın.
Bizimle kalın.
Bizimle kalın. Hoşça kalın.
Şakalı.